Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Kartları ters tutmuşum. Şimdi Boğa burcuna bakacağız. Bakalım Boğa burcu Şubat ayında neler yaşayacak? Sevgili boğalar, umarım güzellikler sizinle beraber olur. Sağlık, huzur bulursunuz inşallah gelecek günlerde. Evet, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin emeklerimizin karşılığı olarak. Ayrıca benim kendi kanalım da var. FSA Tarot Kehanetleri. Oraya da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Olmuş sayıyorum. Ayrıca zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberiniz olur. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de sayfamın linkini videoların altına açıklama bölümüne bırakıyorum. Tıklayınca bulabilirsiniz. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya çalışıyorum. Evet, bakalım sevgili boğalar Şubat ayında neler yaşayacak? Sevgili boğalar da herkes gibi çok sıkıntılı bir devre atlattı. Geçiriyor. Atlattı diyemem henüz. Evet, bakın. Hiç iyi görmedim. Ama böyle bir durum bitiyor diyorum size. Evet. Önce dizeyim, sonra yorumları yapayım. Ben kendi kanalımda ayrıca yorumlar yapıyorum. Yeni ilk defa açanlar için hatırlatayım. Orada da ayrı açılım yapıyorum.
Bazen yetiştiremiyoruz. Çok ters giden işler oluyor. Aynı videoyu iki kanala da koymak zorunda kalıyoruz. Kusura bakmayın. Evet, Boğa Burcu. Bir hayli yorgun, bitkin, üzgünsünüz. Darbeler almışsınız. Belki sağlığınızda sorunlar var. Belki işleriniz ters gitti. Sıkıntı yaşıyorsunuz. İstemediğiniz olaylar yaşamışsınız. Burada kılıçların onlusu. Yaralanmışsınız. Sizin için her şey bitmiş gibi görünüyor. Zamansız bir bitiş yaşamışsınız. Ama diyor ki her şey bitmiş değil. Ufukta ışık var. Yani mutlaka böyle bir dönem bitecek. Yeni başlangıçlar var diyor hayatında. Evet, tılsımların yedilisi. Elinizde belki bir miktar paranız var, yatırım yapmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ağır gidiyor, bir türlü olmuyor. Bu diyor ki bekle, çünkü hayatında sürprizler olabilir ileride. Bu ilişki de olma ihtimali var tabii ki. Herkesin kendi niyetine bağlı. Siz kendi niyetinizle uyarlayın. Ağır gidiyordur, ilişki ağır gidiyordur. Sonra birden hızlanacak. Sağlıkta sorun vardır, beklemişsinizdir. Bir süre sonra bir müjde gelecek. İşiniz yok, iş alacaksınız. Mülk alımı yapacaksınız. Birçok seçenek var. Tabii herkes kendine uyanı alsın. Evet, Kupa Kraliçesi, şu aralar duygularınız çok önde. Bir hayli duygusalsınız. Kupa Kraliçesi duygusal bir insan. Belki rüyalarınız var. Haberci rüyalar görüyorsunuz. Belki bir şeyleri hissediyorsunuz. Düşünüyorsunuz yani, bunu diyorum. Şu ara oturmuş düşünüyorsunuz. Belki niyetinizle ilgili hayalleriniz var. Hayal kuruyorsunuz. Belki rüyalar görüyorsunuz diyorum. Evet, kılıçların ikilisi, mantıkla ilgili belki sorunuz var. Karar vermeniz gerekiyor bir konuda. Kafanızda bir ikilem var. Bir türlü karar veremiyorsunuz.
Alıyorsunuz, veriyorsunuz, alıyorsunuz, veriyorsunuz, kendinizi yiyip bitiriyorsunuz diyorum burada. Ama bir türlü bir karara varamıyorsunuz. Konunuzla ilgili, niyetinizle ilgili ne olacağını bilmiyorsunuz. Arkanızı dönmüşsünüz. Evet, kupa kraliçesi, pardon, kupa beşlisi. Burada da bir yas, bir üzüntü söz konusu. Sanki hala geçmişte yaşıyorsunuz. Geçmişte bıraktığınız kayıplarınız var. Bu kayıplarınız maddi ya da manevi olabilir. Ama siz hala geçmiştesiniz. Bu sıkıntıyı bir türlü atamıyorsunuz. Bir şeye çok aşırı üzülüp gözyaşı döküyorsunuz. Ama diyor ki her şey bitmiş değil. Bu yas durumundan çık ve dön arkanı. Henüz kaybetmediklerim var. Bu durumdan çıkman gerekiyor. Bir hayli senin de sıkıntılı gördüm. Koç burcu da böyle sıkıntılı çıktı. Evet, değneklerin beşlisi, tartışmalar var. Belki aile içinde, belki çevrende, belki kafanın içinde tartışmalar var. Bir konu hakkında tartışmalar ama bu tartışmalar sanki bir şeyleri artık yoluna koyacaksınız. Bir anlaşma sağlanacak gibi. Ya sağlık sorunu yaşıyorsunuz ya da niyetinizle ilgili bekliyorsunuz. Bir yatak burada söz konusu. Ama iyileşeceksiniz eğer sağlık sorununuz varsa ayağa kalkacaksınız. Bir süre dinlenmeye çekildiniz. Belki de çok yorgundunuz, bir izine ayrıldınız. Belki niyetinizi beklemeye aldınız. Böyle bir şey söz konusu. Kılıçların dörtlüsü bir süre ara vermeniz gerektiği konusunda uyarıyor sizi. Dinlenmeniz lazımmış. Evet, tekrar kupa kartı çıktı. Bu sefer de kupa kralı. Dediğim gibi oturmuş düşünüyorsunuz. Niyetinizle ilgili ne yapacağınıza belki karar vereceksiniz. Yani duygusallığınız bir hayli fazla bu ara. Duygular söz konusu, haberci rüyalar dediğim gibi hisleriniz belki güçlendi. Rüyalar görebilirsiniz. Bu da onu söylüyor. Evet, bir kararsızlık kartı, bir hayli kararsızlık yaşıyorsunuz. Kafanız karma karışık, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani demek ki çok kötü bir Ocak ayı geçirdiniz. Daha ondan önce Kasım ayı, belki Ekim ayı bir hayli zorluk yaşamışsınız, sıkıntı yaşamışsınız ki hala atamamışsınız bu sıkıntıyı üstünüzden. Kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ve diyor ki eğer bir konuda karar verirsen işin kendiliğinden olacak. Burada da aynı şey söz konusu. Kupa yedilisi, burada tılsımların yedilisi. Bu da diyor çok az bir süre bekleyeceksin ama sürprizler var diyor. Burada da aynı şekil karar verdiğinde mutlaka niyetin gerçekleşecek. Ve kılıç elçisi, bir haber. Belki sinirlisiniz, bir hayli söyleniyorsunuz ya da bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma bulutları dağıtacak diyor. Bir çözüm bulacaksınız, bekliyorsunuz. Harekete geçmek için bir yere sinmişsiniz, bekliyorsunuz. Böyle bir enerji çalıştırıyorsunuz. Evet, bakalım baş meleklerin gücü kartlarımız ne diyecek? İnşallah bu daha olumlu şeyler söyler. Boğa burcu, niye bu kadar sıkıntılısınız? Gerçekten çok sıkıntılı günler geçirmişsiniz ya da geçiriyorsunuz. Ama önümüzde sürprizler var diyorum. Umarım öyle olur. Çünkü güneş tutulması yaşandı ve güneş tutulması hayatlarımızı 180 derece değiştirecek. Bakalım niye bu kadar üzülmüşsünüz? Bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, olmayacak diyorsunuz. Benim bu sıkıntılarım bitmeyecek. Mikail Kraliçesi. Soğuk bir enerji taşıyorsunuz. Zeki, kendinden emin, kavrayışlı, esprili. Ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz. Deneyimlerden yararlanma, ilişkilerden ziyade kariyer zamanıymış. Yani demek ki bir şeyler ters gidiyor hayatınızda. Belki kariyerinizde bir sorun var. Yani iş yerinde bir sorununuz var. Çok üzmüşler sizi ya da çok yorulmuşsunuz. Ama diyor ki güneş çok yakında doğacak. Hiç endişe etmeyin. Çok da soğuk bakmayın. Müjdeler var diyorum. Evet. Gerçekten bakın çözüm geliyor hayatınıza. Baş melek Zadkiel.
Bu denge kartı, denge kartı demek ki hayatınıza denge gelecek, niyetinizle ilgili tarafsız uzlaşmayla kazanılan başarı, sabır ve özdenetim, bağışlayıcı ve şifalandırıcı enerji diyor. Bakın burada bir melek size yardıma geliyor. Yani hayatınızı dengelemeye çalışan bir melek var ve dengeleyecek. Hayatınıza denge gelecek. Şimdiye kadar ters giden her ne varsa hayatınızda, ilişki, iş, sağlık, kariyer, mülk alımı, satımı, artık her ne niyetiniz varsa artık rayına oturacak. Ne dedim size? Biraz daha bekleyeceksiniz ama her şey dengelenecek. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz. Bir anlaşma, bir uzlaşma yolu arıyorsunuz bir an önce. Gabriel ikilisi konunuzla ilgili cesur ve iddialı seçimler yapın. Büyük bir ilerleme kaydetmeniz mümkün. Sizinle aynı görüşü paylaşan insanlarla kurulan önemli ilişkiler. Demek ki güzel anlaşmalar, sözleşmeler yakında diyorum geliyor size doğru. Çünkü dengelenecek hayatınızdaki sorunlar, kafanızdaki ikilem, korkuyorsunuz. Bir şeylerin sizden kaçırıldığını düşünüyorsunuz. Ya da siz olduğunuz yerden memnun değilsiniz, kaçıp gitmek istiyorsunuz. Olduğunuz yerden çıkmak istiyorsunuz. Ama diyor ki daha iyi bir yol var. Tek başınıza çalışmak en iyi çözüm olmayabilir. Detayları gözden geçirin. Yani bu kadar kendinizi üzmeyin, bu kadar soğuk enerji çalıştırmayın. Detayları gözden geçirin. Mutlaka çözüm yolu var diyor. Üzüntünüze bakalım. Evet, bir çözüm dedim var. Hem de hiç beklenmedik bir anda gelecek. Bakın gözyaşı döküyorsunuz, kayıplarınızı ağlıyorsunuz, endişeleniyorsunuz. Ama ne dedim, yas durumundan çık, arkanı dön bak. Arkanda kaybetmediğin fırsatlar var. Ani bir fikirle sorunların çözülecek kesinlikle. Mikaelası yani kılıçların ası. Yeni ve harika bir düşünce, yoldaki tüm setlerin ilerlemenize mani olmasına izin vermeyin, İletişim sorunlarını çözün diyor. Mutlaka sorunlar çözülecek. Eğer iletemiyorsanız, karşınızdaki insanlarla konuşamıyorsanız sorunlar çözülecek mutlaka diyorum.
Evet, tartışmalar, didişmeler vardı. Tekrar kafanızın karışıklığı çıktı. Ama diyor ki karar verme zamanı. Yani mutlaka bir karar vermek zorundasın. Kafanın içinde ya da karşındaki insanlarla bir didişme olsa da sonunda bir karar çıkacak. Ne istediğiniz konusunda net olun ve harekete geçin. Toksinlerden arınma ihtiyacı diyor. Demek ki üstünde sıkıntı var. O sıkıntıyı atmak zorundasın, rahatlamak zorundasın ve bir karar verme zorundasın. Çünkü zamanıymış, tam zamanıymış artık. Tekrar kuşkular, endişeler, sıkıntılar ve bir mola. Ya sağlık sorunu var, ya birilerinin sağlık sorunu var, ya beklemek zorunda olduğunuz bir konu var. Mikail ikilisi, yani kılıçların ikilisi az önce de çıkmıştı. Bir karar verebilirsiniz, her şey daha iyi olacak diyor. Bir sorunu aşırı analiz etmek, bir uzlaşma yolu bulmak. Mutlaka bir uzlaşma yolu bulunacak. Yani sorununuz, niyetiniz her neyse mutlaka bir çözüm bulunacak. Sabretmeniz gerekiyor. Sabretmeniz gerekiyor. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz. Tekrar çıktı Mikail Kraliçesi. Burada da Mikail Kralı. Çok soğuk bakıyorsunuz her şeye, olmayacağını düşünüyorsunuz. Gerçekten çok soğuk enerji çalışıyor. Çok olumsuz bakıyorsunuz. Şimdi önemli olan bilgelik ve tarafsızlık diyor. Doğrudan şaşmayın, dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum. Yani dürüstlük ve açık iletişim gerektiren bir durum. Demek ki dürüst davranmanız lazım, adil olmanız lazım ve bir süre daha bekleyeceksiniz. Çünkü ani bir fikirle bütün sorunlarınız düzelecek. Evet, yine bir sıkıntı kartı. Rafael dörtlüsü, başka fırsatlar arayın diyor. Yaşamdaki sihri bulmaya çalışın, duygularınızın farkına varın. Rafael dörtlüsü, kupaların dörtlüsü. Burada küs bir insan kenara çekilmiş, ne yapacağını bilmiyor. Yetmiyor elimdekiler diyor ama bakın arkadan bir fırsat, bir melek size geliyor. Siz farkında değilsiniz. Yepyeni bir fırsatla, hiç ummadığınız bir fırsatla siz bir karar vereceksiniz ve niyetiniz gerçekleşecek diyorum. Evet. Ne düşünüyorsunuz bu kadar? Kılıçların elçisi, evet, Rafael dokuzlusu, korkularınız, endişeleriniz var.
Tekrar yara alırım, aynı acıları tekrar yaşarım korkusu var burada. Değneklerin dokuzlusu. Ama diyor ki kararlılığını korumak ve ilerlemek, her olasılığa hazır olmak, çevreci aktiviteler. Yani biraz toprakla ilgilenin, biraz her şeye ara verin ve dinlenin. Mutlaka gerçekleşecek. Çünkü haberiniz buradan geliyor. Bakın melek size haber getirecek. Evet. Kendi kanalımda baktığım burç yorumlarında çok daha olumlu çıkmıştı. Burada çok stresli çıktınız. Neden? Evet, bakalım Yunus kartları ne diyor? Hayat zorluklarla dolu. Evet, gerçekten zorluklarla dolu. Ama sabır her şeyin ilacı. Sabretmek gerekiyor. Lütfen sabırlı olalım. Sağlığımıza dikkat edelim. Hasta olmayalım. Evet, baba şifası diyor. Babayla ilişkili her türlü sorunu cennete havale ettiğinde kişisel gücün artar diyor. Belki babanızla aranızda bir sorun var. Şifalandırın diyor babanızla aranızdaki sorunu, yani cennete havale edin, Allah'a havale edin. Allah yolunuzu açacak diyor. Daha güçlü olacaksınız. Kendini bağışla diyor. Eski suçluluk duygularını bırak ve Tanrı'nın kusursuz çocuğu olduğunu hatırla diyor. Demek ki bayağı bir geçmişte yaşıyorsun, suçluluk duyuyorsun ama bırak diyor, endişe etme, kendini bağışla ve Tanrı'nın kusursuz çocuğunu hatırla diyor. Demek ki kusursuz insanlarsınız. Evet, bakalım enerjiniz ne diyecek? Evet.
Eliniz kolunuz bağlı. Ne demek bu? Kendinizi böyle hissediyorsunuz. Demek ki ya çok efor sarf ediyorsunuz niyetinizin olması için. Bakıyorsunuz olmuyor. Eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Böyle bir enerji taşıyorsunuz demek ki önümüzdeki günlerde de böyle bir enerji taşıyacaksınız. Ama hiç ummadığınız anda bir kapınız açılacak ve sorununuz çözülecek. Endişe çalıştırmayın. Yani Koç burcuna kötü dedim ama siz daha sıkıntılı çıktınız sevgili boğalar. Yapmayın, her şeyin bir çözümü mutlaka var. Bugün olmazsa yarın mutlaka çözülecektir eğer niyette varsa, kısmette varsa, niyette demeyelim de kısmette varsa mutlaka olur. Bakalım kehanet kartımız ne diyecek? Evet, şu ara dinlenmeniz gerekiyor. Uyarıyor. Mağara, biraz dinlenin. Her şeyi zamana bırakın. Zaman her şeyin ilacı. Her şey zamanı gelince yoluna girecek. Biraz dinlenin diyorum. Boğa burçları dinlenmeye ihtiyacınız var. Sanki sakinlemeye, mağara, sığınak, yani bir yere çekilip yalnız kalıp orada rahatlamak istiyorsunuz, dinlenmek istiyorsunuz. Bu araya da ihtiyacınız var. Sizi de uyarıyor zaten. Evet, geldik videomuzun sonuna. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bu kadar stres çalıştırmayın. Gerçekten su akar yolunu bulur. Kaderde varsa ne varsa o olur. Söz bitti. Bu arada benim de bizim de kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Biliyorsunuz bir hayli çaba harcıyoruz. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Bu kanalımıza da benim kendi kanalım var. Bilmeyenler için hatırlatayım. FSA Tarot Kehanetleri kanalı. Oraya da abone olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni. Ayrıca zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz.
Özel bakımlar yapıyorum. Bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de sayfamın linkini videoların altına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.